Evet Gürbüzcüğüm, makarna hamurlarım hazır. Evet Gürbüzcüğüm, şimdi masaya sabitledikten sonra açma yerine makarna hamurumuzu koyuyoruz. Başlıyoruz makarnamızı açmaya. Baban da mı şefti be oğlum be? Baban da mı şefti be oğlum be?
Merdane ile açılan hamurlar özel makarna kesme aparatından birkaç kez geçirildikten sonra son şeklini alıyor. Fettuccine'nin sosunu kendin mi yapacaksın?
Evet Gürbüz, sosu da çok basit bunun. Kendim hızla lezzetli bir sos yapacağım.
Ama servis zamanlamasını çok iyi ayarlaman lazım. Nasıl pişireceksin?
Al dente zaten sunacağım arkadaşlarıma.
Makarna kesme aparatından geçerek fettuccine şeklini alan hamurlar una bulanıyor.
Bakalım kendisi mi açacak yoksa makinayla mı açacak? Ona bakın. Bence kendisi kesip kendisi açmalı. Bence daha iyi, ideal olur. Çünkü gerçekten Kenan Bey'e bence bu hafta o yakışır.
Makarna yapmaya gelmiş buraya bildiğiniz. <laughs> El yapımı un, yumurta, biraz zeytinyağıyla karıştırıyorsun, yoğuruyorsun, makineyle açıyorsun, bitiyor. Sonra bir dakika suyun içinde bekletip al dente, yani pişmeye yakın dereceye getirip alıyorsun. Çok basit. Buraya makarna <laughs> yapmaya gelmiş galiba.
Karideslerin sunumunu kafasıyla birlikte mi yapacaksın?
Tabii ki tabii ki. Bütün restoranlarda, lüks restoranlarda zaten orada bir sunum beyimiz var. Sunum Bey bize kendisi destekler diye umuyorum. Herhalde.
Bugün seni en iyi Muhammed'in anlaması lazım.
Tabii ki, tabii ki Bay Sunum.
İşte muhteşem fettuccineler hazır.
El açması bu, el açması. Makineden değil yani, anladın mı? Bunu hemen dolaba koyuyorum Gürbüzcüğüm şu anda.
İstenen kıvama gelen tavuklu ıspanak gratenler güveç kaplarına alınıyor.
Gretene gel, gretene. Baban da mı gretenciydi be? Gürbüz, terimi siler misin?
Kenan, sen de beni yamak yaptın.
Bir tek soslarım kaldı, başka hiçbir şeyim kalmadı.
Hızlanman lazım Kenan, çabuk.
Ben var ya bunu yetiştireyim.
Tavuklu ıspanak graten için rendelenen kaşarlar güveç kaplarının üzerine alınıyor. Şimdi ne yapıyoruz Kenan?
Şimdi Gürbüzcüğüm bu arada karideslerimin hemen yağını koymak zorundayım ki bunların biraz sinirlenmesi lazım size. Ki içerisine hemen attığım zaman fokur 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 kaynaması lazım olan bir yağdır bu.
Ya biraz mı kızdıracaksın?
Biraz değil, bayağı kızması lazım Gürbüz Bey.
Ara sıcaklarına devam eden yarışmacımız karideslerin sosu için doğradığı çili biberlerini sarımsaklarla birlikte blenderla eziyor. Kenan, şimdi ne yapacaksın?
Bir salatanın sosu makarnanın sosunu yapmam için tereyağı lazım. Tereyağımı hiçbir yerde bulamıyorum şu anda. Tereyağım yok.
Ana yemeği fettuccine'nin sosu için tereyağı eriten yarışmacımız karidesleri kızgın yağda kızartmaya başlıyor. Şimdi ne yapıyoruz?
Gürbüz şu anda karideslerimi kızgın yağın içerisine atıyorum ama bunlar da daha tam kızmadı gibi.
Somon füme kanepe için doğranan dereotları labne peynirle karıştırıldıktan sonra kapari turşusu ekleniyor. Kapari mi koydun?
Gürbüzcüğüm kapari koydum biraz.
Salata için mi yapıyorsun?
Yok bu Gürbüzcüğüm, bu sadece şey için. Somon fümeli şey için. Bu da kırıldı.
Eyvah! Çırpıcı kırıldı.
Gürbüz görüyorsun değil mi bendeki şanssızlıkları? He?
Ara sıcakta servis edilecek karidesler kızgın yağda kızarmaya devam ederken ana yemek için hazırlanan fettuccineler haşlanmaya bırakılıyor. Ardından kanepe için tost ekmeklerinin kenarları alınıyor. Somonlar nerede?
Somonlar dolapta Gürbüzcüğüm. Onları hemen şimdi alıyorum. Bunların içerisine.
Kanepeler de çıktı o zaman.
Evet Gürbüzcüğüm.
Bir yandan da krutonları mı yapıyorsun?
Krutonları hemen fırına bırakacağım zaten. Bunlar krutonlarımızın parçaları. Bunu da hemen alalım. Fırınımıza verelim. Fırınımızda kalsın.
Hemen somon füme kanepeleri de tamamlayalım.
Evet, somon fümelerim nerede? Buldum.
Somonları nasıl koyuyorsun?
Hemen somon fümelerimi sarıyorum. Kanepelerimin arasına koyuyorum. Üzerlerine birer parça da ekmek ve kürdan bastırarak bunları tamamlıyorum.
Üstünü kapatacak mısın?
Evet Gürbüzcüğüm.
Somon füme kanepeler de bitmek üzere.
Bunlar da hazır. Bir tek salatamın sosu kalıyor şu anda.
Somon füme kanepe. Somon yine bir balık, yine bir deniz ürünü. Yemin ederim gına geldi dünden beri kaç gündür.
Bence Kenan Bey'in el lezzetinin olduğunu düşünüyorum. Yorumlarından. Gerçekten çok teknik biliyor bana göre. Evet bu Muhammed Bey gibi bu alanın okulunu okumamış ama teknik biliyor, araştırmayı çok seviyor anladığım kadarıyla. Sunumlara da çok dikkat ediyor. Bence eli lezzetlidir ya. Ya lezzetli olsa bile inşallah ben yiyebilirim. Sorun burada. <laughs> İnşallah ben yiyebilirim.
Üzeri dilim ekmekle kapatılan somon füme kanepeler kenara alınıyor. Fettuccine'nin sosuna mı geçtik?
Evet Gürbüzcüğüm.
Nasıl bir sos hazırlıyorsun?
Hemen kendim baharatlarımla sunacağım bir makarnam var.
Burada közlenmiş biberler de var.
Evet, onu hemen salatama alacağım.
Bu arada makarna ne durumda?
Makarnam gayet hoş pişiyor Gürbüzcüğüm.
Ara sıcakta servis edilecek çili sos tekrar blenderdan geçiriliyor. Son 5 dakika Kenan. Çili sos istediğin gibi oldu mu?
Oldu Gürbüzcüğüm. Bir tek biraz daha böyle ezmem lazım bir derin kapta ama maalesef ki o da olmadı.
Makarnaya başka işlem yapacak mısın?
Yapacağım Gürbüzcüğüm.
Kenan, makarnaya da bak istersen.
Elim kasıldı, bakar mısın?
Eyvah! Kenan iyi misin?
Elim kasıldı. Şimdi hemen bunun suyundan birazcık sosunu ekleme yapacağım. Aa!
Sen iyi hissedene kadar ben karıştırabilirim.
Aa! Kramp giriyor. Aa! Aa!
Sakin ol Kenan, lütfen elini uzatır mısın? Kramp olduğundan emin misin?
Evet. Bak elimi hareket ettiremiyorum. Dayı buralarımda ağrı var ve elimi açamıyorum şu anda. Ben normalde iğneden çok korkan bir insanım biliyorsun.
Biliyorum biliyorum, bir dakika dur.
Ya ben elimi hissetmiyorum ya.
Sakin.
Doktora gitmemiz lazım, el tutmuyor. Gittim ve ambulansa kimse bulamadım.
Şu mesela açamıyor musun dayıcığım?
Ağrıyor. Şurama vuruyor ağrısı.
Nasılsın Kenan, iyi misin?
Gürbüzcüğüm biraz daha iyi hissediyorum kendimi. Yani elimi hareket ettiremiyorum bir tek. Hissiyat geldi çok şükür. Çok korktum eğer ki hissiyat gelmeyecek diye. Ondan bir panik olmuş olabilirim. Bütün arkadaşlardan ve seyircilerden de özür dileriz bu konu hakkında.
Kısa süreli bir his kaybı yaşadın.
Evet, stresten kaybı olan bir hissiyat kaybı oldu.
Peki yarışmaya devam edebilecek misin?
Gürbüz düşmedik.
Hadi o zaman eve dönelim.
Sunum yapacağız daha.
Süresinin bitmesine 5 dakika kala sağlık problemi yaşayan yarışmacımız hastanede yapılan gerekli müdahalelerin ardından tekrar eve dönüyor.
Gürbüzcüğüm.
Abim nasıl oldu?
Geldim. Elimi halen tam kullanamıyorum. Parmağımı tam açamaz haldeyim. Bir sakinleştirici ve serumlarla birlikte biraz daha kendime gelmiş durmaktayım. Masamı halen kurabilecek bir sürem vardı. Onu kız kardeşimle telafi ettiğimizi düşünüyorum.
Kenan hala 5 dakika süren vardı ve masayı kurabilirdin.
Evet.
Ama hastanede olduğun için ayrıca masayı da kuramayacağın için kardeşinin kurmasına izin verdik.
Evet, kız kardeşim masamı kurmam için hemen hemen bir son 5-6 dakikam kalmıştı. Yemeklerimi zaten yetiştirmiştim. Bir istenmez bir olay, halen elimi tam kullanamıyorum ve zaten yarışmacı arkadaşlarımızdan da bu servis için de izin isteyeceğim kendilerinden. Çünkü istenmez bir olay. Sonuçta sağlık olayı.
Doktor elinle ilgili neler söyledi?
Elimin açılması biraz zaman alabilir dedi. Kendileri sakinleştirici ilaçlar ve kas gevşetici vurdular. Bir serum takviyesiyle birlikte biraz daha kendime geldim. Çok büyük aksilikler, çok büyük şeyler yaşadık ya. Böyle şey olmaması lazımdı ama.
Panik olduğun sırada ekmekler de yandı.
Tabii ki yani önemli olan sağlık diyoruz. Bunu arkadaşlarımıza belirteceğiz. Üzerine sadece maydanozla servisini yapacağız. O kadar da olacak ki sağlığımız yerinde diyelim.
Bu arada Zuhal Hanım da geldi.
Evet, benim elim ayağım çünkü artık Büşra bu saatten sonra.
Hadi hemen kapıyı açalım.
Hadi gidelim Büşra'cığım.